Müge Anlı'da işlenen Nevrigül Alan cinayetinde son dakika gelişmesi yaşandı. Nevrigül Alan'ın sosyal medyada gündem olan kız kardeşi Nazmiye ve eski eşi Remzi gözaltına alındı. Bursa'da kayıp olarak aranan ve 45 gün sonra cansız bedeni bulunan 22 yaşındaki Nevrigül Alan'ın 16 yaşındaki kardeşi Nazmiye ve eski eşinin ifadelerine başvurulacak. Nazmiye gözaltına alınırken oldukça sinirliydi. Eniştesi Remzi'yi suçladı.
Ne diyeceksin Nazmiye?
Ne diyeceğim? Torbacı Remzi diyeceğim. Başka ne diyeceğim?
Niye ısrarla bu kadar Remzi'nin üzerinden tepki veriyorsun? Doğan da var bunun içinde, iddiaların içinde.
Ya niye çekiyorsunuz ama, niye çekiyorsunuz? Doğan'dan da şüpheliyim. Ben de bir şey yaptım ama.
Niye ısrarla hani kendi alınman için bile Remzi diyorsun? Neden? Niye Remzi'ye o sebep olduğunu düşünüyorsun bu kadar?
Tamam. Tamam da Remzi daha çok işkence ediyordu.
Tamam, Doğan yapmıyor muydu? Hakan yapmıyor muydu? Niye Remzi?
Ben nereden bileyim ya?
Bir şeyini... Niye bu kadar öfkelisin? Niye Doğan her seferinde tepki verdin?
Niye çekiyorsunuz ya? Niye telefonlarla çekiyorsunuz? Çekmeyin beni kamerayı falan. Silin şunu. Sildirin şunu ya. Ne hakla çekiyorsunuz beni ya?